Hepinize arkadaşlar Musa beraber şöyle bir dinozoru tanıtacağız ama şuralar birazcık hasar yedi. Şöyle adı işte şöyle bir şey. Şimdi paketinden çıkaralım. Hadi bakalım. Şuradan. Oh. Elim acıdı. Aman. Şu evet. Evet, çık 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 çık. Çık çıkmıyor. Çık. Çık dedim, çık sana. Sana çık. Arkadaşlar çıkarması biraz uzun sürüyor. Ben bir burayı durduracağım. Çıkardığım zaman videoyu tekrar başlatacağım. Arkadaşlar paketinden çıktı. Şöyle bir şey. Ben güçlü olduğunu düşünüyorum eski zamanlarda. Bir de bunun şöyle bir özelliği var. Hem kükreyebiliyor hem de şurada bir tıklama düğmesi var. Öyle ağzını açabiliyor. Videom bu kadardı. Minik dinozora merhaba deyin. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Ay üzgünüm. Hoşça kalın. Hoşça kalın.